Musa ve Fatma'dan on altı x kare eksi altmış dördü çarpanlarına ayırmaları istenmiş. Aşağıdaki tabloda Musa ve Fatma'nın verdikleri cevaplar var. Evet, tabloya göre Musa'nın çözümü bu, Fatma'nın çözümü de bu. on altı x kare eksi altmış dörde eşdeğer bir ifade bulmuş olan öğrenci acaba aralarından hangisi? Tabi belki hiçbiri, yani ikisi de bulamadı ya da ikisi birden doğru cevabı bulmuş olabilir. Bakalım, göreceğiz. Evet, her zaman olduğu gibi önce videoyu durdurun ve öğrencilerden hangisinin bulduğu ifadenin on altı x kare eksi altmış dörde eşdeğer olduğunu bulmaya çalışın. Evet, birlikte yapalım. Önce Musa'nın ne yaptığını anlamaya çalışalım ve bakalım onun bulduğu ifadeye benzer bir ifade bulabilecek miyiz? Görünüşe göre Musa bu ifadeyi on altı parantezine almış. Sonra elde ettiği iki kare farkını da bu şekilde çarpanlara ayırmış. Bir bakalım. on altı x kare eksi altmış dördü on altı x kare eksi on altı çarpı dört olarak yazabiliriz. Bu şekilde yazıldığında on altı parantezine almak son derece kolay, değil mi? on altı çarpı x kare eksi dört, x kare eksi dört. Burada gördüğümüz x kare eksi dört ise iki karenin farkı. Bunun için de on altı yazdıktan sonra bunu x artı iki çarpı x eksi iki olarak yazabiliriz. Eğer x kare eksi dördün x artı iki çarpı x eksi iki olarak nasıl yazıldığını, nasıl yazılabildiğini anlamadıysanız, iki kare farkının çarpanlara ayrılması konusunu işlediğimiz videolara bir bakın. Hemen küçük bir hatırlatma, iki kare farkıyla karşılaştığımızda, yani karşımızda a kare eksi b kare şeklinde bir ifade olduğunda, çarpanları a artı b ve a eksi b'dir. Buradaki iki kare farkı x kare eksi ikinin karesi olduğu için çarpanları x artı iki ve x eksi iki olacak. Ve gördüğünüz gibi biz de Musa'nın bulduğu ifadeyi elde edebildik. O zaman Musa'nın ifadesi on altı x kare eksi altmış dörde eşdeğerdir diyebiliriz. Sıra Fatma'da. Fatma on altı parantezine almadan bunun iki karenin farkı olduğunu fark etmiş, farkı olduğunu fark etmiş ve çarpanlarını hemen yazıvermiş. Şu ifadeyi bir kere daha yazalım. on altı x kare eksi altmış dört. on altı x kare dört x üzeri iki ile aynı şey, öyle değil mi? altmış dördün yerine de sekizin karesi yazalım. Şimdi iki kare farkı olduğu daha iyi anlaşılıyor. Az önce de söylediğimiz gibi bunun çarpanları dört x artı sekize dört x eksi sekiz. Bir kere daha söyleyeyim, eğer buradan buraya nasıl geldiğimizi çok iyi anlamadıysanız iki kare farkının çarpanlara ayrılması konusundaki videoyu tekrar bir seyredin. Soruya geri dönelim. Fatma'nın çözümü de doğru görünüyor. Bu ifade de on altı x kare eksi altmış dörde eşdeğer. Musa da Fatma da doğru yapmışlar. Şahane.